İkinci depreme biz Sayın Valimizle Türkoğlu Hastanesi'nin önünde yakalandık.
Hmm.
Depremden bir dakika öncesinde biz hastanenin içinden çıktık. Sayın Valim dedi ki ya başhekim dedi seyyar şey istiyor. E, röntgen cihazı. O da üçüncü kattaki yoğun bakım odasında. Ya her yer yıkık. O yıkık yere sağ olsun can siperhane bir şekilde kendi daldı, bizi de arkasından mecbur girdik.
Vali Bey mi?
Vali Bey burada kendi anlatmadı ama bu büyük bir kahramanlık hikayesi ona bakarsanız. Bir vali üçüncü kattaki yıkık bir hastanede seyyar röntgen cihazı arıyor. Elimizde cep telefonlarıyla, fenerlerle. E, herhalde bir yedi sekiz dakika aradık. E, bulamadık. Tam dışarıya adımımızı attık. Bir dakika geçmedi, öbür depreme yakalandık dışarıda. Eğer içeride yakalansaysa oralar yıkıldı.
Sonra hastane yıkıldı. Yıkıldı.
Yani Sayın Valim de biz de büyük bir hayat tehlike atlattık.
Bir dakikayla.
Bir dakikayla Allah ömür versin. Yani valimiz o anlamda Allah esirgesin ateş parçası.
Evet.